لا نقاسي يعني جينا من ناقصة يعني
E, Hayata Destek e, Derneği'nde proje yöneticisi olarak çalışıyorum. E, buraya Viranşehir'e e, A A R Japan ve e, Hayata Destek Derneği olarak geldik. E, bir proje kapsamında birlikte çalışıyoruz. E, altı aylık sürecek bir proje. İlk ayağını Hatay'da gerçekleştirdik. E, gıda e, ve hijyen paketinden oluşan bir set. Seti e, ihtiyaç sahiplerine e, kamp dışında kalan Suriye vatandaşlarımıza dağıttık. İkinci aşamada da e, şu anda Viranşehir'de e, bu dağıtımı gerçekleştiriyoruz. E, yine e, Suriye'de e, Suriyeli ve e, kamp dışında yaşayan muhtaç Suriyelilere e, bu dağıtımı gerçekleştiriyoruz. İlk başta bir anket çalışmamız oldu. Bu anket çalışması ile birlikte ihtiyaç sahiplerini belirledik. Aynı zamanda bu anket sorularından bir tanesi de e, engelli vatandaşlarımızı bir şekilde e, Bulmaktı. Bunları da e, Viranşehir'de yaklaşık yirmi e, ailede e, engelli, bedensel engelli aileleri tespit ettik. E, ve e, bu dağıtımdan sonra da e, bu bedensel, bedensel engelli e, Suriyeli vatandaşlarına e, gerekli e, malzemeleri, yani e, bu gerek, gerektiğinde tekerlek sandalye olabilir, gerektiğinde e, hani e, bedensel engelliliğini kolaylaştıracak aletler olabilir. Bunları karşılamayı düşünüyoruz. E, Viranşehir'deki e, yaklaşık e, ulaştığımız kişi sayısı iki bin üç yüz civarında. E, bundan sonraki çalışmamız Ceylanpınar'da devam edecek Viranşehir'den sonra. Ondan sonra da Akçakale'ye e, gitmeyi düşünüyoruz. Yine sınır e, yerleşim bölgelerinden bir tanesi. Ve burada da aynı çalışmalarımız aynı yöntemle e, devam edecek. E, buradaki e, çalışmamızda e, bize yardımcı olan ilk önce kaymakamımıza ben çok teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda e, bize desteğini esirgemeyen Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na da buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Çünkü <clears throat> buradaki ailelerin tespitinde ve e, Suriyeli vatandaşlarımızın genel durumu ilgili gerçekten çok faydalı bilgiler aldık kendilerinden. Ve çalışmalarımızda da e, desteklerini sundular. E, ben Viranşehir'de güzel bir çalışma gerçekleştirdiğimizi e, düşünüyorum. E, umarım e, Suriyeli vatandaşlarımız da e, bu bizim desteğimizden mutlu olurlar. Bize gelen tepkiler çok olumlu. E, onlardan gelen bir gülümseme, güzel bir konuşma e, bizi her zaman mutlu ediyor. Umarım e, bu çalışmaları yine bu tempoda, bu güzellikte devam ettiririz.